Evet arkadaşlar, bugün R-Link'te sistem sürümü nasıl bakılır, ön yükleyici numaramız kaç ve harita sürümümüz güncel yılı hangisi, nasıl bakılır onu anlatacağım. Öncelikle R-Link'i açıyoruz. Ee, haritaya tıklayalım. Buradan aşağıdan navigasyon üç çizgiye basıyoruz. Sürüm diyoruz. Ayrıntılar, haritalar. Burada aracın içerisinde bulunan sürümler gözüküyor. Burada Türkiye'yi bulacağız. Benim aracım da Türkiye e, iki bin yirmi on ikinci ay olarak şekilde güncellenmiş. Daha sonra menü diyoruz. Sistem diyoruz. Sağ tarafa çekiyoruz. Sistem bilgisinden burada yazılım sürümü, ön yükleme sürümü gibi bilgileri görebilirsiniz. Bu kadar. Evet arkadaşlar, e, Kadjar, Megane dört, Talisman araçlarında yağ bakıma kaç kilometre kaldı, yağ bakım sıfırlaması nasıl yapılır ve kalan yılı görmek için ne işlem yapmamız gerektiğini anlatacağım. Öncelikle aracımızı e, kontağını açmamız gerekiyor. Bir kere start tuşuna basıyoruz. Aracı çalıştırmıyoruz. Gösterge karşılama yaptıktan sonra direksiyon üzerindeki e, menü tuşlarıyla beraber geziyoruz burada. Burada bakıma kalan kısmını göreceksiniz. Bakıma kalan kısmının üzerine, direksiyon üzerindeki OK tuşuna basılı tutuyorsunuz. Evet, burada ekran geldi. E, aracımın on altı bin beş yüz kilometre veya dokuz ay içerisinde yağ değişimi yapılması gerekmekte olduğu yazıyor. Bu nasıl sıfırlanır? OK tuşuna uzun basıyoruz. Bu lamba yanıp yanıp sönecek şimdi. Sonra yirmi bin yazıyor. Ben şu an sadece göstermek için bastım. Sıfırlamak istemiyorum. Ee, orada yirmi bin yazdıktan sonra birkaç saniye daha basılı tutuyorsunuz. Sistem yirmi bin ya da on iki ay diye oraya yazıyor. Buradan aracınızın kaç bin kilometre kaldığını ya da kaç aya kaldığını görebilirsiniz. Bugünlük bu kadar.